Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine yoğun istek üzerinde gelen bir videoyu yapıyorum arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz efektin nasıl yapıldığını göstereceğim. Zaten çok kolay bir efekt. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle her zamanki gibi projemizi açıyoruz. Projemizi açtıktan sonra artı kısmından videomuzu, editleyeceğimiz videomuzu ekliyoruz. Her zamanki şeyler, bunları teker teker anlatmama gerek yok. Şimdi ben de şöyle bir ekran görüntüsü var olarak düşünüyorum. Öncelikle bunun üstüne bir tane overlay atmamız lazım. Dürbün overlay'i attık arkadaşlar. Bunun linkini aşağı bırakıyorum. Oradan indirelim. Şöyle tarafa doğru gelelim. İkinci saniyeden bunu keselim. Saniye öyle. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne bir kere tıklıyoruz. Karıştırma ve opaklık diyoruz. Buradan aydınlattan ekranı seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyahlıklarımız gitmiş oluyor. Küçültmemiz lazım. Şöyle küçülterek de şöyle yerine oturtalım arkadaşlar. Tamam, yeterli. Şimdi yapmamız gereken bunları arkadaşlar grup haline getirmemiz gerekiyor. Göz kısımlarına, soldaki göz kısmına basılı tutuyoruz. İkisini de ve bu en sol üstte en soldaki simgeye tıklıyoruz ve böyle grup alıyoruz. Şimdi bunları ikiye bölmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane kare açma. Karemizi açıyoruz. Sağ üstte kompozisyon alanına genişlet diyoruz. Şekli düzenleden ise arkadaşlar bakın X şeyini 50'ye getiriyor. 50 olduğunda ise buradan taşı ve çevire geliyoruz. Bunu ekranın sağ tarafına koyuyoruz. Şimdi katmanı çoğaltıyoruz. Çoğalttığımız katmanı ise sol tarafa. Gördüğünüz gibi iki tane farklı karemiz oluyor. Biri burada, biri burada. Bir kez çoğaltıyoruz. Birinci saniyede çoğalttığımız katmanın birini kesiyoruz arkadaşlar. Yukarı alalım. Şimdi arkadaşlar öyle. Şimdi bir tane dikdörtgenimizle bir tane şeyimizin, dürbünümüzün üzerine baştakileri basılı tutuyoruz göz kısımlarına ve şöyle ortadaki simgeye tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi sol tarafını, pardon sağ tarafını kesmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ise buradan öncelikle şu dikdörtgenimizi keselim. Bu katmanı atalım. Burada da arkadaşlar tekrardan dikdörtgen ve buradaki dürbünümüze ortadan tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi olmuş oluyor. Şimdi ayarlarımızı yapmamız lazım o efekti. Öncelikle şöyle başına geldik. Taşı ve çevir dedik. Şöyle bir tane keyframe bırak. Şöyle birinci saniyede tekrardan bir keyframe bıraktım arkadaşlar. Başa gel. Baştan şöyle sola doğru çekti. Bakın artık gelmiş oldu. Şimdi buradakini ayarlayalım. Buradan başına bir keyframe koyalım. Sonra bir keyframe koyalım. Baştaki keyframe'ini şöyle sola doğru çekelim. Bak geldi yeri. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. Bu efekti de size anlatmış bulundum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla veya Instagram profilinize de YouTube kanalımı paylaşırsanız sevinirim. Hayat paylaştıkça güzeldir arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.